Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Bugünkü videomuzda Duck Dao ön satış platformundan yani ICO platformundan ve True PNL adlı token projesinden bahsedeceğim size. Birçoğunuz hocam Gate.io'dan çok bir şey alamıyoruz, CoinList'te de çok talep oluyor, çok popüler oldu diyordunuz. Şimdi size arkadaşlar henüz daha çok kişinin bilmediği Duckdao platformunu göstereceğim. Henüz çok kişi bilmiyor dediğim gibi, o nedenle elimizi çabuk tutmamız gerekebilir. Videoda adım adım bu platformu ve True PNL token'ından ve potansiyelinden bahsedeceğim. O nedenle size tavsiyem video atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Başlamadan önce küçücük bir rica, böyle videolarımın devamının gelmesini isterseniz kanalımı takip ederek ve bu videoyu likelayarak desteklemiş olursunuz. Hazırsanız haydi başlayalım. Duckdao arkadaşlar bir borsa, bir kripto borsası, aynı zamanda merkeziyetsiz bir borsada. Onun yanı sıra arkadaşlar ben daha çok ön satışlar için kullanıyorum ve ön satışlara oldukça güzel olduğunu gördüm ve oldukça potansiyelli coinler burada listeleniyor. O nedenle hem de daha popüler de olmadı. O nedenle ben de size bugün bahsetmek istedim DuckDAO'dan. Onun yanı sıra Next Incubation projesi ana sayfada görülüyor arkadaşlar. True PNL adlı proje ve bu sıradaki incubation projesi, yani sıradaki ICO yani ön satış projesi True PNL token. Şimdi PNL token'dan bahsedeceğim. Ama daha öncesinde biz bu PNL token nerede görürüz? Bu ICO sayfasına nerede ulaşırız? Servise basıyoruz. Servise bastıktan sonra Duck Starter'ı seçiyoruz. Bu Duck Starter arkadaşlar bunların startup ya da ön satış ICO platformu. Buna bastıktan sonra Duck Starter'a geliyoruz. Ve Duck Starter'da Token Sale Launchpad olarak burada hatta bir de füze koymuşlar arkadaşlar. Büyük olasılıkla bu uzaya gidecek projeler burada ama aynı zamanda çok riskliler diye düşünebiliriz, algılayabiliriz. Burada kimler tarafından desteklendiğine arkadaşlar baktığımızda Ethereum, Binance Smart Chain, Polkadot. Zaten başka güçlü bir proje kalmamış arkadaşlar. Gayet güzel destekçileri var Duckstarter platformun. O nedenle ben de size bahsetmek istiyorum. Şimdi Duckstarter'a geldiğimizde buradan Unlock Wallet'a bastığımızda Unlock Wallet'tan diyor ki bize MetaMask cüzdanınızı bağlayın ve direkt MetaMask cüzdanımız Chrome'a eklenti olarak eklediğimiz MetaMask cüzdanımız açılıyor ve buradan şifremizi girerek MetaMask cüzdanımızı platforma bağlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bu şekilde MetaMask cüzdanımız bağlı bir şekilde sağ üstte gördüğünüz gibi görülüyor. Şimdi gelecek projelere baktığımızda neler var? İşte Ares Protocol, Best, Peri var ve burada arkadaşlar True PNL'i görüyoruz. Ne diyor? 15 gün içinde başlıyor diyor ve whitelist'i yakında açılıyor diyor. Yani whitelist var arkadaşlar Duckdao platformunda. Ona da geleceğim. Yani sizin girip bazı aksiyonlar alıp işte Twitter'da onları takip etmeniz, Twitter'da bir tweet atmanız, ne bileyim işte arkadaşınızı mentionlayarak, etiketleyerek öyle görevler istiyorlar sizden. O görevi tamamladıktan sonra sizi bir çekilişe alıyorlar ve bu çekilişin sonunda da sıra size çıkıyor ya da çıkmıyor. Ama şu an arkadaşlar çok popüler değil yani tabii ki biliniyor ama bir CoinList kadar ya da Gate.io kadar popüler olmadığı için şansımızın yüksek olduğunu düşünüyorum ben kişisel olarak. Buradan arkadaşlar whitelist'te açıldığında girip takip edip kayıt olmanız gerekiyor.
Ve şimdi True PNL projesine geldiğimizde True PNL arkadaşlar nedir ona bakacağız. Bu True PNL'in sayfası, yani geldiğimizde True PNL'in böyle bir sayfasını görüyoruz sizin de gördüğünüz gibi. İşte buradan PNL token ile ilgili bilgi alabiliriz. Sıkça sorulan sorular var. Fiyatlama neye göre yapılıyor? Nasıl çalışıyor? Başlamadan önce şunu söylemek istiyorum bu projeye girmeden. Bu sponsorlu bir video arkadaşlar ama karşılığında ben herhangi bir para almıyorum. Diyeceksiniz nasıl sponsorlu hocam, para almıyorsunuz, bir şey almıyorsunuz. Bana sağladıkları öncelik şu: sadece sıraya girmeden paramı verip bu token'dan alabileceğim. Yani sıraya girip çekilişe katılmama gerek olmayacak. Gireceğim, bu token'dan alabileceğim. Yani sponsorlu diyorum ama tek ayrıcalığım sıraya girmeden bu token'dan alabilmek. Yani karşılığında herhangi bir şey alamıyorum. Yani ben yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bundan arkadaşlar 500 dolar ya da 1000 dolar civarında bir miktarla yatırım yapacağım. Diğer ICO'lara, inandığım ICO'lara yaptığım şekilde. Ama siz tabii ki bu videonun üstüne bir de girin, kendiniz inceleyin, mantıklı mı değil mi? Sonuçta bunlar riskli projeler. Riskli, yüksek risk, yüksek getiri projeler. O nedenle siz de girip kendi başınıza incelemenizi öneriyorum arkadaşlar. Şimdi baktığımızda arkasında kim var bu projenin? True PNL'in Binance arkadaşlar. Zaten bu benim için çok önemli bir artı. İşte Huobi'nin olması, Binance'ın olması, Ethereum'un olması, Polkadot, Cardano gibi ekiplerin bir projenin arkasında olması benim için güvenini arttırıyor. Yani garanti değil. Sonuçta bunlarda ortada coin yok, bir şey yok arkadaşlar. Proje aşamasında. Ama siz dediğim gibi daha önceki videolarda ekibe, fikre ve şu ana kadar neler yaptıklarına, sözleri verdikleri sözü tuttular mı? Onlara bakarak aslında karar veriyorum ben. Size de stratejilerinize uygun bir şekilde bunları değerlendirmenizi öneririm. Şimdi ne diyor arkadaşlar? PNL neymiş? Yani True PNL token neymiş? Robo trading, yani robot ticaret ile yatırımcılar, ticaret ekibimiz tarafından geliştirilen ticaret stratejilerini takip etmek için tasarlanan ticaret botları tarafından otomatik olarak açılan pozisyonları kopyalayabiliyor. Stratejiler optimum kar risk oranına sahip teknik analiz göstergelerine dayanmaktadır. Yani arkadaşlar ne demek oluyor bu, yani robot trading? Sizin bütün gün bilgisayar başında durup işte şunu al, bunu sat, şöyle yap, böyle yap demek yerine bu başarılı olan aksiyonları, başarılı olan stratejileri belirleyen bir robot kuruyorlar, bir yazılım kuruyorlar ve bu robot sizin adınıza, yani bot gibi bu işlemleri yapıyor ve siz hiç uğraşmanıza gerek kalmıyor. Bence çok güzel bir hizmet. Yani gelecekte bu gelirse gayet bot bizim için her şeyi yapacak. Biz de buraya paramızı yatırıp işte kriptomuzu yatırıp neyse yapabileceğiz. Yani biz bu teknolojiye inanıyorsak bu yatırımı yapmayı düşünebiliriz. Ben kişisel olarak stratejiyi beğendim, fikri beğendim ve güzel bir problemi, tüketici problemini çözeceğini düşünüyorum bunun. True PNL'in aşağısına indiğimizde de hem Twitter'dan hem Facebook'tan hem Telegram'dan arkadaşlar katılıp konuşabilirsiniz. Ayrıca burada e-maili var. E-mail'den de ekibe ulaşabilirsiniz. Şimdi Twitter'larına bakacağız birazdan. O şekilde inceleyebiliriz. Burada baktığımızda da aşağı indiğimizde de one pager, yani white paper dediğimiz detaylı inceleme yapabilirsiniz. Ben okudum white paper'ını. Gayet güzel. Burada da işte gelecekte PNL almak için ne yapmanız gerekiyor ve partnerleri de Binance, TradingView, Lotus Capital, Bloxing Ventures bu şekilde görüyorsunuz ve üstüne arkadaşlar ne diyor? DuckDAO'da da incubate edilecek. Yani DuckDAO'da da arkadaşlar satışa çıkacağını burada belirtiyor. Şimdi ne yaptık? Hem biz bu True PNL sitesinden baktık DuckDAO'daki çıkacağı doğru mu? Hem de DuckDAO'nun sitesine girdik baktık PNL diye bir token çıkacak mı? Böylece arkadaşlar Scam projeler, yani dolandırıcılardan bu şekilde kurtulabilirsiniz. Yani bakıyorsunuz gerçekten doğru mu? İşte Twitter'ında anlatıyor mu? Duckdao platformunda bunu konuşuyor mu? Bunlar DuckDao'da platformda çıkacağız diye konuşuyorlar mı? Bu şekilde birçok kaynaktan aslında siz de bunu kontrol edebilirsiniz bu şekilde. Ve One Page'ına dediğim gibi buradan yani bir dokümanına da detayına, bu proje nedir, ne yapar, kimlerdir bunlar, buradan gösterdiğim gibi okuyabilirsiniz. Şimdi takımına baktığımızda dedik ki biz takıma yatırım yapmamız gerekiyor, aynı zamanda takıma inanmamız gerekiyor. Şimdi baktığımızda arkadaşlar, Ruslan Abdulin ve arkadaşlarının bu ekibin içinde olduğunu ve founder olduğunu görüyoruz. İşte CEO, COO ve CTO bu şekilde. Chief Executive Officer, bu Chief Operations Officer, bu da Chief Technology Officer arkadaşlar. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani teknolojiden, operasyondan ve genel olarak execution'dan sorumlu olan kişiler olarak düşünebilirsiniz. Şimdi ben CEO'ya baktım arkadaşlar. LinkedIn'e girip bakıyorsunuz. Siz de böyle girip bakabilirsiniz. Yani böyle biri gerçekten var mı? İşte 500 tane bağlantısı varmış. Demek ki bu yeni açılan fake bir hesap değildir diye düşünüyorsunuz. Co-founder CEO True PnL yazıyor. True PnL var. Gayet güzel. İşte burada 6 yıldır founder pozisyonda diyor. Biraz daha aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Neler var neler yok. Baktığınızda evet, 1 yıl 2 aydır bunu yapıyor. Mart 2020'den beri burada CEO. Daha önce Lucky Exchange diye bir şeyde CEO'ymuş. Daha sonra TG Company diye bir şeyde, bir şirkette CEO'ymuş. Bu şekilde inceleme şansınız oluyor arkadaşlar. Daha sonra Twitter'ına gidiyorsun. Mesela Twitter'da güzel postları var mı? Gerçekten fake mi değil mi? Buradan bunu görebilirsiniz. Baktığımız gibi 1500'e yakın insan takip ediyor. Mayıs 2020'de girmiş. Yani tutarlı arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani site, Duckdao platformu ve Twitter sayfası gayet tutarlı bilgiler veriyor bize. Siz de bu şekilde düşünebilirsiniz. Burada açıklamış: True PnL is a social trading and public rating platform by APIs for crypto traders and investors demiş arkadaşlar. Yani bizim anlattığımızı buraya da açıklamış, yani bilgiler tutarlı arkadaşlar. Bu şekilde de bakabilirsiniz. Yani demiş ki bakın burada da DuckDAO'da anlaştık, incubation partnership yaptık demiş yani. Bunu tweet olarak paylaşmış arkadaşlarla. Şimdi True PNL'i konuştuk. Tamam, çok güzel. Burada gördüğünüz gibi 15 günde geliyor. Peki bu geldiğinde, whitelist açıldığında biz nasıl gelip üye olacağız? Nasıl gelip kendimizi kaydedeceğiz arkadaşlar? Mesela şu an açık olanlardan bakalım. Best diye bir token açıkmış ve Best diye token ne yapıyoruz? Geliyoruz buraya, register oluyoruz. Yani whitelist'ine kayıt oluyoruz. Bu whitelist'ine kayıt olunca bizi onun sayfasına götürüyor. Ve bu Best token'ın sayfasına gittiğimizde de burada diyor ki detaylar, işte whitelist'in ne zaman açılacağı, yani bu listenin ne zaman açılacağı, ne zaman kapanacağı, public offering yani satışın, halka arzın ne zaman yapılacağı ve geri kalan detaylar bu şekilde yer alıyor bu sayfada. Yani bizim de PNL, True PnL token çıktığında bu şekilde detayları yer alacak. Şu an yok çünkü daha detayları çıkmadı. Şimdi demiştik ki bu whitelist'e girmek için birkaç adım istiyorlar bizden. Ne demiş burada? 7 tane adım istemiş bizden. Demiş ki bu Best Token'ın sayfasına gidin. Buradan likelayın, iki tane arkadaşınızı tagleyin. Daha sonra Best Token'ı Twitter'da takip edin. Telegram'ımıza katılın gibi gibi. İşte Duckstarter'da kimlik doğrulamanızı yapın.
Daha sonra Duck'ta tier var, tier'lar var. Onu tier'ınızı arttırın ve daha sonra da whitelist formunu doldurun diye açıklamışlar. Şimdi Duck DAO'da şöyle bir konu var arkadaşlar. Bronze, Silver, Gold ve Platinum seviyeleri var. Yani nasıl bizim Gate.io'da ya da Binance'de VIP seviyelerimiz varsa Duck DAO'da da 4 adet seviye var. Yani Bronze, Silver, Gold ve Platinum olarak. Ve demiş ki siz eğer bronz üyeyseniz siz kişi başı maksimum 120 dolar alabilirsiniz. Silver üyeyseniz 150 dolar, Gold'sanız 200 dolar, Platinum'sanız 300 dolar alabilirsiniz. Ve buralardaki çekilişle size verecekleri yerler, yani seat dedikleri yer arkadaşlar, kaç hakkı var yani bu yerin. Yani 60 tane bronz için hak verecekler, 74 tane silver için, 99 tane gold için, 133 tane platinum için. Gördüğünüz gibi seviye artınca daha çok insan alıyorlar. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani yaklaşık şurada bir 220 olsa 220, 300, 360 kişilik bir çekiliş olacak. Ve bu 360 kişiden biri siz olursanız alabileceksiniz gibi düşünebilirsiniz. Daha sonra burada whitelist form var. Whitelist form'a tıkladığımızda direkt Google Docs açılıyor, Google Documents açılıyor. Burada da e-posta adresinizi giriyorsunuz. Daha sonra Telegram isminizi, Twitter profilinizi, comment yaptım, arkadaşlarımı etiketledim. Bunu gelip buraya arkadaşlar hangi tweetiniz varsa onun linkini gelip yapıştırıyorsunuz. Bu şekilde devam ediyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra da göndere basıyorsunuz ve kaydınız tamamlanmış oluyor. Uğraşması biraz daha fazla yani CoinList'e göre ya da Gate.io'ya göre ama en azından sıra bekleme yok. Direkt otomatik arkadaşlar size kabul edildiyseniz, çekiliş size çıktıysa tak diye kabul ediyor arkadaşlar. Gelip girip coin alımınızı yapabiliyorsunuz gayet güzel o şekilde. Şimdi Duckstarter projelerini nasıl yapacağız arkadaşlar? Duckstarter projesi için ilk başta gelip dediğimiz gibi kimlik doğrulama yapmamız gerekiyor. Kimlik doğrulamayı da ben de sizin için birlikte yaptım. Şimdi geldik, ne diyor? Verify with Blockpass diyor. Yani buraya basınca direkt doğrulama için basıyorsunuz. Diyor ki işte pasaport ya da Türk kimliğinizi, Driving License dediği arkadaşlar sürücü belgesi. Bu sürücü belgesini kabul etmedi Türkiye'nin. Ben onu denedim. Onun için ben yani siz yani pasaport ya da kimliğinizi yapabilirsiniz. Ben kimliğimle yapmak istedim. Daha sonra Start'a basıyorsunuz arkadaşlar. Start'a bastığınızda işte pasaportunuzda fotoğrafınızı koyuyorsunuz. İşlemleri tamamlıyorsunuz ve en sonunda dediği gibi şurada size mail geliyor ve doğrulamanız başlamıştır ve doğrulamanız onaylanınca size maille bilgilendirilecek diyor. Daha sonra geliyoruz DuckDAO'ya arkadaşlar. DuckDAO'da ne yapıyoruz? Şimdi Duck almamız gerekiyor. Duck Token. Duck Token ne arkadaşlar? Duck Token gördüğünüz gibi Duck Dao dlp Duck Token diye geçiyor. Bu da 0.91 dolar civarında. Dün 0.8'lerde de bugün biraz değer kazandı arkadaşlar. Bu şekilde gelip alabiliyorsunuz. Peki nereden alacağız arkadaşlar? Uniswap'a gidiyoruz. Yani şurada az önce bastık ya Buy Duck dediğimiz yere. Buy Duck'a bastığınızda şu sağ üstte kırmızıyla görülen yerde ona bastığınızda direkt sizi Uniswap'a götürüyor. Ve Uniswap'tan arkadaşlar biliyorsunuz Uniswap merkeziyetsiz bir borsa. Direkt MetaMask cüzdanınızı sağ üstte bağlıyorsunuz ve Ethereum karşılığında Duck alabiliyorsunuz ve bu Duck'ı aldıktan sonra da arkadaşlar buraya tekrar geri dönüyorsunuz. Şimdi diyor ki demiştik DuckDAO'da çeşitli seviyeler var. İşte bronz, silver, gold ve platinum.
Şimdi bronza baktığımızda 2000 DUCK, silver'a baktığımızda 5000 DUCK, gold'a baktığımızda 10.000, platinum'a baktığımızda 20.000 DUCK istiyor arkadaşlar. 0.9 olduğunu düşünürsek 2000 DUCK arkadaşlar 1800 dolar yapıyor. Neden arkadaşlar iyi düşünüp katılmanız lazım. Yani DuckDAO'ya bu ön satışa herkes katılamıyor. O nedenle buraya koyacağınız 2000 DUCK arkadaşlar nasıl Gate.io'ya VIP olmak için koyuyorsunuz? İşte ne kadar koyduk? 1000 dolar, 2000 dolar civarı para koyduk. Buraya da benzer bir miktar koymanız gerekiyor ki bu projelere katılabilin. Daha sonra da bu miktarı satın alıp koyduktan sonra Uniswap'tan lock-in'e basıyorsunuz. Yani lock ediyorsunuz bu DUCK'larınızı ki bu lock'larınızı lock ettikten sonra size katılma hakkı veriyor bu ön satışlara. Burada da lock ettikten kaç gün sonra çekebilirsiniz? 90 gün sonra çekebilirsiniz. Çekerseniz arkadaşlar hiçbir kesinti yapmıyor ama 90 günden önce çekerseniz DUCK'larınızı, işte 90 günden önce çekerseniz %5, 60 günden önce çekerseniz %10, %20, %25, %30 şeklinde sizden ceza kesiyor arkadaşlar. Yani 3 aylık vadeliye koyduğunuz gibi düşünün parayı ve bu para burada kalacak diyor ama alırsanız ana paradan da kaybediyorsunuz. O şekilde bir ceza kesiyor ve daha sonra bu sizden aldığı tokenları yakıyor arkadaşlar. Yani o da önemli bir nokta. 0.9 dolar dedik ama dolaşımdaki adedi 31 milyon ve toplam arzı 95 milyon. Oldukça düşük miktarlar arkadaşlar. Yani bu arzlara bu fiyat bedava diyebiliriz. O nedenle burada sizden kesilen DUCK'ları, ceza olarak kesilen DUCK'ları yakıyor ekip sonra. Yani DUCK da arkadaşlar benim kendi kişisel görüşüm olarak yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte oldukça güzel bir yatırım. Yani ne demiştik mesela borsa tokenları, işte Cake aldık 10 dolardan, şimdi 30 dolar 35 dolar olmuş Cake, Pancake token'ı. NB almıştık arkadaşlar 50-100 dolardan 200 dolardan şu an nerelere geldi? Gate token almıştık 1,5-2 dolardan şu an 3-3,5 dolarlarda. Yani Duck da bu borsa tokenları gibi olma yolunda bana sorarsanız, yani kişisel görüşüm bu Duck da ileride potansiyel getirebilecek borsa tokenlarından bir tanesi. Şu an sıralaması 707 arkadaşlar. Yani kendini ispat etmemiş, ispat edecek hala şeyleri var. Bu nedenle gelecek vadeden tokenlar arasında olduğunu kişisel olarak ben düşünüyorum. Umuyorum arkadaşlar yardımcı olmuştur. Duck Dao borsası nasıl kullanılır ve True PNL token ile ilgili aklınıza takılan sorular olursa lütfen videonun altına yazın. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde yanıtlamaya çalışırım.
Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanalımı lütfen takip edin. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.